Merhabalar. Nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Hava güzel. Öncelikle e, Kadınlar Gününüz kutlu olsun diyorum. Yayınımız başlıyor arkadaşlar. Kahvemi de aldım. Evet, başlıkta da gördüğünüz gibi birazdan anlatacaklarım gerçekten çok önemli. Sizlerle böyle sohbet muhabbet edelim dedik. Ee, neler olduğuna dair, neden böyle bir başlık attığıma dair sizinle sohbet muhabbet etmek istedim. Evet, yavaş yavaş toplanırsak e, bununla ilgili gelişmeleri anlatacağım arkadaşlar. Sesim net geliyordur umarım sizlere. Evet, yayınımız başladı. Bayağıdır canlı yayına girmiyoruz ama. Selam abi demiş Tolga, hoş geldin kardeşim. Ee, şimdi şöyle bir konu var arkadaşlar. Ee, neden böyle bir uzayda mı yaşıyorlar dedim. Sizce neden? Yani böyle bir tepki, tepkisizler dedim. Sizce neden? Bunu şimdi konuşacağız sizlerle birlikte. Ee, biraz toplanalım hep beraber. Ondan sonra e, biz tepki vereceğiz onlara bugün. Yani bugün ben tepki vermeye e, karar verdim. Birazdan toplanalım. Ondan sonra hep beraber sohbet, muhabbet edeceğiz arkadaşlar. Ee, neden tepki verdim? Çünkü e, yani ilginç bir şey arkadaşlar. Gece yayın olacak mı? Yapacağım. Evet, bugün bugün bu gece canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Ee, bu iki gün önce kadına şiddet olayını gördünüz hep beraber. Hepimiz gördük. Bütün Türkiye gördü. Bütün Türkiye bununla ilgili tepkiler verdi. İnfial yarattı Türkiye'de gerçekten. Ama yani Serenay Sarıkaya'ya baktım, Hande Erçel'e baktım, Beren Saat'e baktım. Ya bir tane kadına şiddete hayır tarzında bir tane paylaşımları yok. Yani ben inanamadım arkadaşlar. Gerçekten inanamadım. Sanki uzayda yaşıyorlar. E, Fahriye Evcen zaten sürekli reklamları koyuyor. E, bol bol reklam yayınlıyor. E, paylaşımlar başka bir şey yok. E, yani enteresan bir şekilde e, bütün Türkiye bu kadına şiddete hayır e, tarzında tepkiler verirken maalesef ne Hande Erçel, e, ne Serenay Sarıkaya, ne Beren Saat, ne bir başkası, hiçbiri arkadaşlar maalesef ve maalesef e, bir tepki vermedi. E, ben de bunu görünce şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. Yani nasıl tepki vermezler dedim ya. Onlar da kadın e, sonuçta. Yani hemcinslerine destek olmak e, bu kadar zor mu ya? Yani neden böyle bir e, paylaşımda bulunmazlar? İnanın aklım mantığım almıyor. İki gün bekledim.
İki gün sonra baktım, e, maalesef yine e, hiçbir tepki yok. Yani hiçbir e, paylaşım yok. Instagram'larını sık sık kontrol ettim. E, yani reklam haricinde başka hiçbir şey paylaşmıyorlar. E, ben de şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. Yani e, Türkiye'de herkesin tepki verdiği bir olaya, bir olaya onların tepkisiz kalmasına ben e, anlam veremedim. E, işleri güçleri reklam yayınlamak, işleri güçleri mutlu e, görüntüler, paylaşımlar yayınlamak. Ama ama bütün Türkiye'nin konuştuğu bu olayı nasıl e, paylaşmazlar? Benim mantığım almadı arkadaşlar. Yani sizin mantığınız alıyor mu bilmiyorum ama benim mantığım almadı. Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Yani bütün Türkiye tepki koyuyor. Kadına şiddete hayır diyor. Ama Hande Erçel'i, Serenay Sarıkaya'yı ve diğerleri, aklıma gelmeyen diğerleri. Yani nasıl böyle bir tepki koymazlar? Ee, gerçekten insanın mantığı almıyor arkadaşlar bu konuda. Ee, bakıyorsunuz e, paylaşımlarına ya reklam ya mutlu aile tablosu vesaire vesaire. Yani insan bir kadına destek çıkar ya hemcinserine destek çıkar ama maalesef ve maalesef göremiyoruz. Göremedik de. İki gün boyunca bekledim. Hiçbir tepki görmedim. E, tepki görmeyince de onları da eleştirmek benim hakkım diye düşünüyorum. E, yani yazık günah. Her şey para değil ama maalesef maalesef Han, yani Fahriye Evcen bak bakın e, birkaç gündür sürekli reklam yayınlıyor. Yani böyle hassas bir konuda destek çıkmaları gerekirken maalesef ne destek var ne bir başka bir şey. Ama ben alıştım arkadaşlar. Yani bunların ruhsuzluğuna alıştım. E, işleri güçleri sizleri kullanmak, e, reklam yayınlamak, e, etkileşim sağlamak ve bir şekilde fanlarından para kazanmak bol bol. E, başka yaptıkları hiçbir şey yok. Yani ne Hande Erçel'de, ne Beren Saat'te, ne Sarı, Serenay Sarıkaya'da ve diğerlerinde hiçbirinde doğru dürüst e, bir tepki görmedim. Bir paylaşım görmedim kadına şiddetle ilgili. E, ama mesela takdir ettiğim ünlüler de var. Bunların başında Pelin Akil geliyor. Gerçekten çok güzel paylaşımlarda bulundu. Tebrik ediyorum onu. O kadın zaten her zaman bu konuda hassas. Gerçekten hassas. Hakikaten helal olsun. Ee, şimdi aklıma başka başkaları da var ama e, şu anda hatırlayamadım diğerlerini. Ama e, başkalar, başkalarını da hatırlarsam bunların isimlerini de tek tek anons etmek istiyorum. Ama buradan Pelin Akil'i, gerçekten Pelin Akil'i tebrik ediyorum arkadaşlar. E, kadın hakikaten e, yani nasıl desem e, tepkisini koydu ama diğer ünlülerimiz e, sadece reklam koymakla meşgul. İşleri güçleri reklam yayınlamak vesaire.
Ben alıştım arkadaşlar. Ee, yani fanlarını, hayranlarını onlar kullanmaya alıştı. Ben de onları eleştireceğim. Her zaman için e, eleştirmekte de sonuna kadar haklıyım. Maalesef maalesef. E, durum bundan e, söz konusu. Yani neden kadına şiddetle ilgili bir tepki koymazlar? Aklım mantığım almıyor arkadaşlar. Hemcinslerine neden e, destek çıkmazlar? Yani Hande Erçel'i, Beren Saat'i, Serenay Sarıkaya'sı. Ben çözemedim arkadaşlar. Siz çözdünüz mü bilmiyorum ama e, alıştık, alıştık diyelim onların bu ruhsuz hallerine. Sanki uzayda yaşıyorlar. Gerçekten sanki uzayda yaşıyorlar. Yani ben çözemedim arkadaşlar. Hakikaten çözemedim. Evet, e, kafeler açıldı, e, hareket başladı e, her yerde, restoranlar vesaire. Bugün e, bu canlı yayına girmemin sebebi tepkimi koymaktı. Onlara karşı bir tepkimi koymaktı. Özellikle ünlü kadın oyunculara karşı tepkimi koymaktı. Çünkü e, kadına şiddetle ilgili en ufak bir paylaşımda bulunmadılar arkadaşlar. Maalesef bulunmadılar. E, ben de bunlara e, tepki veriyorum şu anda. Ve tepkilerim devam edecek. Umarım, umarım e, bir şekilde sesim e, onlara gider ve en yakın zamanda bu, bu tip e, sosyal olaylarda, infial yaratan olaylarda e, hem cinslerine destek çıkarlar diye umuyorum. E, gerçekten hiç yakışmadı onlara. Yani hiçbir şekilde e, kadına şiddete hayır vesaire tarzında bir paylaşımda bulunmamaları beni acayip derecede üzdü. E, nasıl olur? E, mantığım almıyor. Ünlüler camiasına kadına şiddet yok mu? Var. Ama neden bununla ilgili e, herhangi bir e, tepki koymazlar? Mantığım almıyor arkadaşlar. E, bugün sizlere böyle bir kısa bir canlı yayın yapmak istedim. E, bu hassas konuyu biraz e, deşmek istedim. Umarım, umarım bundan sonra bütün ünlü oyuncular e, ve ünlüler e, tepkilerini koyarlar. Kadınlara destek çıkarlar ve kadına şiddete hayır derler. E, tekrar ben sizin e, Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Görüşmek üzere. Bu gece görüşürüz canlı yayında.